Stefan Zweig, Birinci ve İkinci Dünya Savaşı yıl-, yıllarını yaşamış, Avusturya kökenli bir yazar. Onun ilk kitabını bin dokuz yüz yetmiş yedi yılında okumuştum. Amok Koşucusuydu. İlk okuduğumda, o zaman lise sondaydım sanırım, hiçbir şey anlamamıştım. Ne anlatmış diye düşünmüştüm. Aradan yıllar geçti. Bir sürü kitaplar okuduk. Marksist külliyatlar, etnik meseleler, romanlar, şiirler ama hiç Stefan Zweig okumadım. Daha sonra bir gün bir biyografisi geçti elime. Başladım okumaya. Biyografiyi yazan yazar da iyi yazmış. Tabii ki bizim yazarlardan birisi. Onu Birinci Dünya Savaşı yıllarının, İkinci Dünya Savaşı yıllarının arka planıyla kişisel hayatını anlatmış. Güzel de anlatmış. Stefan Zweig aydın bir insan. Toplumda olan olaylar, savaşlar, diktatörlükler, bunların hepsi onu etkilemiş. Avrupa'yı, Asya'yı, Latin Amerika ülkelerini gezmiş. Oradaki sosyal hayatlara bakmış, incelemiş. Böyle bir yazar. Onun içinde çok sayıda öyküsü, romanı, denemeleri olan bir yazar. Sonunda İkinci Dünya Savaşı yıllarında Avrupa'dan umudunu kesince, daha doğrusu en sonunda annesini ziyarete gittiği Avusturya'daki durumu da görünce, yani oradaki kara gömleklileri, faşizmi, o hareketlerin insanlara saldırmalarını, özellikle Yahudileri yok etmelerini gözleriyle de görünce Avrupa'yı terk edip Brezilya ve diğer Latin Amerika ülkelerine gitmiş. Oralarda bir süre yaşadıktan sonra bütün her şeyden umudunu kesip, daha doğrusu kestiği anda son evlendiği eşiyle birlikte intihar etmiş. Böyle bir hayat öyküsü var Stefan Zweig'in. Aslında ben kitabı okurken onun duygularını çok iyi anladım. Çünkü onun yaşadığı ölçekte olmasa da aynı karamsarlıkları, umutsuzlukları biz de yaşadık. Belki ölümü düşünmedik ama ölümü düşünen arkadaşlarımız oldu. Bunu denediler, başardılar.
Yani bugün yoklar. Tabii ki haklılar. Kendilerine göre haklılar. Çünkü bana göre de intihar bir nevi başkaldırıdır. Yani sizin düzeninizi istemiyorum. Böyle bir hayat yaşanmaz deyip gidersiniz. Bunu herkes yapamaz. Bunu ancak güçlü insanlar yapar. Örneğin ben yapamam. Çünkü o kadar güçlü birisi değilim. Hiç olduğumu da düşünmedim. Neyse, bunlar derin meseleler. Ama ben iki öykü daha okumuştum Stefan Zweig'tan. Şimdi diğer kitaplarını da okuyacağım. Çünkü bu biyografiyi okuyunca, Nermin Sarıbaş yazmış bu biyografiyi. O dönemin Avrupa'sını, dünyasını, toplumsal hareketleri, faşizmi, Mussolini rejimini, Hitler rejimini, onlara milyonlarca insanın neden destek verdiğini, arka planını daha iyi anlıyorsunuz. Tabii ki yazarı da daha iyi anlıyorsunuz ve okumak istiyorsunuz. Tekrar ben onun öykülerine dönüp okuyacağım. Durum bu.